Soğuk bir hastane odası. Elif, annesinin son nefesiyle dünyaya geldiğinde o büyük acımasız şehrin göbeğinde tek başınaydı. Babası, eşini kaybetmenin acısıyla yıkılmış, küçücük kızına hem anne hem baba olmaya çalıştı. Ancak yoksulluk, bir süre sonra babasının ciğerlerine yerleşen sinsi bir düşman gibiydi. Elif henüz sekiz yaşındayken babasının öksürükleri son bir fısıltıya dönüştü ve o da annesinin yanına, şehrin unutulmuş mezarlığına göç etti. Babası toprağa verildikten sonra Elif'e kalan tek şey eski, delik deşik bir battaniye ve onu yavaş yavaş yutan bir yalnızlık okyanusuydu. O günden sonra sokaklar evi, soğuk kaldırımlar ise yatağı oldu. Şehrin gürültüsü, içindeki o devasa boşluğu bir türlü dolduramıyordu. Kaldırım taşları sadece ayaklarını değil, ruhunu da donduruyordu. Üç gündür midesini yakan açlık, vahşi bir hayvan gibi içini tırmalıyordu. Çaresizliğin en derin noktasında gökyüzüne, ulaşılmaz bir babaya bakar gibi baktı. "Ya Rabbi," diye fısıldadı rüzgarın uğultusunda kaybolan sesiyle. "Sen görüyorsun, biliyorsun. Annem gitti, babam gitti. Bu kocaman dünyada yapayalnız kaldım. Ama insanların merhameti neden bu kadar az? Neden yüzüme bile bakmıyorlar? Sen onlara kalp vermedin mi? O kalpler neden böyle taş kesilmiş?" Parlak arabalar, aceleci adımlarla yürüyen mutlu insanlar, Elif onların gözünde sanki bir engel, bir mikrop gibiydi. Uzattığı titrek elini kimse görmüyordu. Genç bir kadın cüzdanını daha sıkı kavrayarak hızla yanından geçti. Şık giyimli bir beyefendi onu görmemek için yolunu değiştirdi ve sinirle söylendi. "Hep aynı manzaralar, şehrin yüz karası bunlar." Bu hor görülme, açlıktan daha çok yakıyordu canını. Her reddediliş, Elif'in küçücük kalbine saplanan yeni bir iğne gibiydi. Tekrar gökyüzüne baktı. "Onlar beni itiyor, benden nefret ediyorlar. Onların gözünde ben bir hiçim. Ama sen, sen beni de yarattın, değil mi? Senin adın merhametli değil mi? Neden o merhametten onların kalbine bir damla olsun akıtmıyorsun? Onlar sıcak sofralarda gülerken ben burada soğuktan titriyorum. Bu adil mi Allah'ım? Benim şikayetim sana değil, senin merhametini unutan o kullarına." Bir akşam donmuş parmak uçlarının sızısıyla büyük bir lokantanın camına yapıştı. İçerisi ışıl ışıl, sıcacık bir dünyaydı. Bir anne kızına şefkatle yemeğini yediriyordu. Gözleri o küçük kızla kesiştiğinde Elif'in yüzünde beliren o kısacık gülümseme, kızın suratındaki tiksinti ifadesiyle buz kesti.
Küçük kız annesine sarılıp parmağıyla Elif'i işaret etti, sanki korkunç bir şey görmüş gibi. Annesinin şikayeti üzerine dışarı çıkan garson, "Göz zevkimizi bozma, hadi başka yere git," diye bağırdı. Elif, bu acımasızlığın yarattığı şokla yere çöktü. Bedenindeki soğukluk, ruhundaki yangına yetişemiyordu. O gece, battaniyesine sarılıp sığındığı iki binanın daracık aralığında sadece gökyüzüyle konuştu. İnsanlara olan inancı tükenmişti. Ama içinde bir yerde, görünmeyen bir gücün onu izlediği hissine tutunmaya çalışıyordu. Elif'in acısı şehrin her köşesine sinmişti. Görünmeyen, duyulmayan, taşlaşmış kalpler tarafından ezilen bir yetimin sessiz feryadıydı. Yalnızlık artık onu yavaşça boğan, derin, dipsiz bir karanlıktı. Soğuk, o geceden sonra Elif için bir son hükmü olmuştu. Vücudundaki son enerji kırıntılarıyla, ertesi günün ilk ışıklarında, kendisini kimsenin hor görmeyeceği tek yere doğru yürümeye başladı. Annesinin ve babasının yattığı, şehrin unutulmuş kenarındaki o mezarlığa, adımları ağır, nefesi buhardan ince bir tül gibiydi. Nihayet annesinin mezar taşına ulaştı. Kuru otlar rüzgarın uğultusuyla hışırdıyordu. Elif, mezarın toprağına yavaşça diz çöktü. Üç gündür tuttuğu tüm gözyaşları sanki donmuş ruhundan fışkırırcasına yanaklarından süzülmeye başladı. Eski, yırtık battaniyesini mezar toprağının üzerine bir örtü gibi serdi ve o buz gibi mezar taşına sıkıca sarıldı. Burası o taşlaşmış kalplerin şehrinden çok daha sıcaktı. En diye inledi, sesi acının ve zayıflığın kırık bir fısıltısıydı. Biliyorum gelemedim ama artık dayanamıyorum. İnsanlar beni görmüyor. Ellerimi uzatınca geri çekiliyorlar. Benden nefret ediyorlar. Onların kalpleri taştan anne. Sana şikayet ettim. Allah'a da şikayet ettim ama yoruldum. Çok yoruldum. Küçücük bedeni şiddetli bir şekilde titriyordu. Başı dönüyordu. Açlık ve bitkinlik birleşip onu yavaşça yutuyordu. Başını mezar taşına yasladı. Baba da çok üşüyordu biliyor musun? Şimdi siz yan yana mısınız? Ben de geldim. Bana da yer var mı orada? Söz veriyorum, uslu duracağım. Sadece üşümek istemiyorum artık ve yalnız kalmak. Göz kapakları sanki iki ağır taşmış gibi kapandı. Dışarıdaki soğuk artık içeriye işlemiyordu. Midesindeki acı, beynindeki uğultu, vücudundaki sızı, her şey yavaşça eriyip yerini muazzam, beyaz bir huzura bıraktı. Son nefesi bir kelebeğin kanat çırpışı kadar hafif ve sessizdi. Elif'in küçük bedeni annesinin mezarı üzerinde nihayet sığındığı o yerde sessiz bir gölge gibi kaldı. Şehir bir yetimin son vedasını bile fark etmedi. Elif, o taşlaşmış kalplerden çok uzakta, belki de hayal ettiği gibi annesinin sıcak kollarına kavuşmuştu.